İyi günler arkadaşlar. Bugün çok uzun zamandır üstüne ders işlemek istediğim, sohbet etmek istediğim bir konu var. Aslında bir konu değil, birkaç konu birleştirmiş, kuple hale getirmiş halde. Konumuzu evvela şu olay üzerine kuracağız. Bu konuya girmeden ben sosyal medyadan, bilhassa YouTube'dan görüyorum. Ahlaksızlığın adı, fuhuşun adı sosyal deney olmuş. İşte bilmem mikrofonu alıyor iki tane çakal eline. Bilmem şuraya gittik, yok Ukrayna'ya gittik, kızlara sorduk, şunu sorduk, bunu sorduk ve bunun adı da sosyal deney oluyor.
Röportaj oluyor, sosyal deney oluyor.
Ya şimdi şöyle aynı soruyu senin hani derler ya klasik şey, anana bacına birisi sorsa. Yani bu insanlar, bu röportajı yapan bilhassa gençler bunu çok yapıyor. Bundan 20 yıl sonra bu videoları silecek mi, silmeyecek mi?
%90 silecek.
Ölmezse.
Tabii.
Şimdi bari adına sosyal deney demeyin. Yani şimdi sosyal deneyde toplumun bir menfaati olur. Yani pornografinin adı olmuş sosyal deney. Yani öyle bir şey yok. Yani topluma bir şey kazandırmak lazım. Neyse bu başlık burada kalsın. Şu sosyal medya yasası çıktı. İyi mi çıktı, kötü mü çıktı içeriğini bilmiyorum ama biz de minik bir kanal olarak biz de bekliyoruz. Yani adam ismi soy ismi yok. Ona hakaret, buna küfür. Ondan sonra yan gelip yat. Böyle bir şey değil. Yani hükümetler belki muhalefeti bu şekilde istismar edebilir. Ya bak Muhammed, şimdi şöyle söyleyeyim. Biz Saadet Partiliyiz, doğru mu? Saadet Partili arkadaşlar benim Facebook'umun çoğunluğunda, ya benim arkadaşlarım her duyduklarını atlıyorlar ya. Kardeşim bu haber doğru mu? Bu haber üzerine herhangi bir fazladan bir tuğla konmuş mu? Duyduğunu atlıyor, duyduğunu atlıyor, onu paylaşıyor. Ya kardeşim sorumsuz davran. Yani toplumları şeye itersiniz, panik haline itip çünkü mazlumların mağdur olmasına neden olur. Şimdi biz bak muhalifiz, kendi milli görüşçü arkadaşlarım bile paylaşımlarının %50'den fazlası yalan ya. Ya bunu çek ettin mi? Kontrol ettin mi? Doğru mu? Falanca arkadaş duydum, ben de oradan paylaşıyorum. Ya işte bak, insanlar eylemlerine, hele ki Muhammed bireysel hayatta mesela 2-3 kişiyiz biz, birimiz birine sövdü. Ya üçümüzün arasında, ya sosyal medyada bulunan bu eylem bütün dünyaya yayılıyor.
Sosyal medyada yapılan bir suçun da tabii ki katlamalı cezası olması lazım. Anladın mı? Yani bu sosyal medyadan da ya biz bile ya iki tane ders anlatmaya çalışıyoruz çocuklara bilgimize, öbür çakalın teki trolleme yapıyor. Oğlum ne yapıyorsun? Bugüne kadar herhangi bir hani baltaya sap olamamış adamların işidir hakaret etmek, şunu etmek, bunu etmek. Ya ülkenin muhalefeti var. Kürsü dokunulmazlığı vereceksin. Ben hiçbir şekilde muhalefet partisi başkanlarının mahkemeye verilmeyi, hiçbir şekilde hakaret etseler bile, çünkü sen muhalefeti susturmuş olursun. Toplum ona oyuyla ilgili yaptırımı yapar zaten. Yani genel ahlaktır. Yani kimse de mikrofon alıp da bir diğerine efendime küfür etmez. Anladın mı? Ama sen bunları kullanarak da muhalefeti susturmanın anlamı yok. Fakat hiçbir görev, ya ben en yakınlarımdan görüyorum ya, bir haber görüyorlar. Ya kardeşim biz muhalifiz de tamam da bu iş doğru mu değil mi? Çünkü açığa düşüyorsun. Yarın haklı eleştirilerin bile sen falanca zaman şöyle yapmıştınla karşılık buluyor. Şimdi bugünkü konularımız uzun, bir cuma sohbeti tadında olacak. Şimdi bir olayla giriyoruz. Bir olayı referans koyuyorum. Olay Ankara'da geçiyor Muhammed. Bir ay kadar önce çok ses getirdi. Bir sanatçı, bir kardeşimiz, Onur Şener isminde bir kardeşimiz sahnesinde şarkılarını söylüyor, artık insanları eğlendiriyor. Bunun üzerine bir istek şarkı. Güya istek şarkı. Yani bu istek şarkı, ben bilirim bu işleri. Ya ben bu işlerin içinden gelirim. İstek şarkı değil, ibneliktir onun adı. Şimdi bak mesela ben size örnek vereyim. Daha demokrat, daha solcu. Mesela Ahmet Kaya gibi bir kardeşimiz sahnede kafa yapısı olarak. Sırf ibnelik yapacak. Çırpınırdı Karadeniz çal. Bak, sırf ibnelik yapacak. Buna da ya adam zaten o zihniyete istemiyor. Veya hitap ettiği seyirci kesiminin büyük ana kütlesi o değil. Ama beline silah takmış, 3-5 çakal arkadaşın yanına almış. Yani sanatçıya ve o sahnedeki iş yapan insanlara saldırıdır bu. Bu radyolarda da vardır. Mesela tam tersinde düşünelim. Yani diyelim ki milliyetçi, muhafazakar, damarı yüksek bir adam sahne alıyor, bir şarkı söylüyor. Gesi bağlarını çal. Ya şimdi şöyle bir şey açacaksın. Yani olayı anlatırken istek şarkı. Kardeşim ver bakayım bu istek şarkı. Yani diyelim ki tam böyle uluslararası bir operasyon yapılıyor bile burada internasyonel çaldırmanın anlamı yok. İstek şarkı ne? Favoritinden mi istiyorsun? Kardeşim ben soprano muyum? Atayım. Tenor muyum ben? Neyim yani? Sen istek şarkı istiyorsun da Bunun amacı şarkı istemek değil, alkolün de verdiği keyifle ipnelik yapmak. Ben buna ipnelik yapmak diyorum, tamam mı? Bunlar ipnedir çünkü ipnelik yapacak yani. İpne ipneliğini yapacak. Bu bütün sanat camia, ha ben söylemiş olayım, belki benden önce kimse söylüyor. Ya bu konuşulsun artık ya. İstek şarkıyı da Muhammed alacaksa insanlar yazılı alsınlar. Hükümet gerekirse kanun çıkarsın. Yazsın kardeşim. Adını soyadını yazsın. İmzasını çaksın. Şu şarkı istiyorum diye versin. Belgesi olsun. Ya adamı zevkine, kafası güzel, iki tane karıya, ben karı diyeyim siz anlayın, o hava atacağım diye adamı öldürdüler. Şimdi Muhammed bu insan Onur Şener isimli kardeşimiz. Bir de şöyle bir olay oluyor. Asıl olayı bunların 3-5 kişiler, 3'ü erkek, ikisi bayan. Bak şimdi haberler aynen gazeteden almışım ben. Posta gazetesine çekmişim resmini. 3 erkek, ikisi bayan. Erkeklerin 3 tanesi de devlet memuru.
Memur.
Devlet memuru. Hem de öyle böyle değil. Ali G. Çalışma Bakanlığı'nda bürokrat.
Bürokrat.
1. İlker K. Çalışma Bakanlığı'nda müfettiş.
Müfettiş.
Bu da bizi buldu. Kim bu ya? Kapatalım. Boşu kapat gitsin. Taide mühendis Semih S. Bak Ali G 36, İlker K 35, Semih S 36. Ve iki bayan. Şimdi birincisi burada cinsiyet ayrımcılığı var. İki bayan kardeşim, öbürlerinin adlarını ve soy isimlerini kısaltmayla da olsa veriyorsun. Bu iki yemişim iki bayanı, siz iki bayanın Ayşe, Fatma bunun isimleri yok mu?
Var.
İsmi soy ismi niye kıs? Peki erkekleri niye verdiniz? Bak şeytan detaylarda gizlidir. Bu iki bayan bu olayda olmasaydı bu cinayet işlenmezdi. Ben okullarda öğrencilere ne diyorum? Bak burada okullar var değil mi? Kendi görev. İki tane çocuk 3-5 kendi arasında tartışıyor, kavgaya çıkacak. Kızlar uzaktan bakıyor. Sırf kızlar bakıyor diye mevzu bitmiyor. Ben dilekçesini yazıyorum bak, kızların velisine dilek. Falanca tarihte okul önünde tartışmada Ayşe Fatma bilmem ne bu öğrencimizin ısrarlı söylememe rağmen tartışma bölgesinden ayrılmaması, seyirci olması nedeniyle kavga büyümüştür. Yarın çocuğunuzun başına bir iş gelirse mesuliyet size aittir. O kız bir daha kavga seyretsin arkadaş ya. Şimdi Muhammed olay ne oluyor biliyor musun? Bak.
Şimdi önemli şeyler söylüyoruz burada. Yani kadınların isimleri niye yok? Ya bu bayanlar kim kardeşim? Memurları veriyor, bunları niye vermiyor? Genelde şöyledir Muhammed. Toplumsal olarak ilgisi olmayan veya daha alt tabakaya isim söylenmez. Mesela der ki Muhammed, Hasan, Hüseyin Everest'e tırmandı. Kimdi? İşte Muhammed bilmem ne, Ömer bilmem ne, Cemal bilmem ne, 3 tane de şarpa. Yani şarpalar o yerel halk, onlar rehberlik yapıyorlar. İşleri o. Her gelen kafileye tırmanışta eşlik ediyorlar. Eskortlu. Ya bu şarpa da bu insan değil mi? Onların adları yok mu? Hani şöyle düşün. Kuzey'e operasyon yapıldı. Falanca yere sızma yapıldı. Şu uzman bilmem şu yüzbaşı 4 tane de korucu. Korucuların isimleri? Bunlar da vatan evladı gibisinden düşün. Şimdi bu bayanların isimleri yok. Genelde şöyle oluyor. 3 erkek 2 tane kons. Bak. Konsomatris olunca isim verilmiyor. Yani tamam kons, hayat kadını gibisinden. Hani konslara hayat kadını demek doğru değil. Böyle düşün. Peki bu kızların hiç anne babaları yok mu?
Var.
Şimdi olay da şöyle. İstek şarkı olayından başlıyor olay. Daha sonra kabul edilmiyor. Bunlar dışarı çıkıyorlar. Dışarı çıkıyor bu 5 kişi bekliyorlar. Mekanın kapanmasını ve sanatçı ve arkadaşın çıkışını bekliyorlar. Organize suçtur. Şunu bir tanesi yapalım. Ya bu işte Muhammed boğazına şişeyi vurdu da öldürdü. Hayır, beşiniz birden varsınız orada. İçinizden birisi olay... Ya ben ömrüme kavgalarla geçti ya benim. Ben iki telli insanıyım. İçinizden birisi olay yerini terk etse o kavga olmazdı, biterdi. Bir tane mühendis veya bayanlardan biri, kardeşim ne yapıyorsunuz siz? Ben gidiyorum, ne haliniz varsa görüyorum deseydi öbürleri arkasından giderdi. Vallahi billahi tallahi giderdi. Bunlar çete. Bunlar organize. Alkolün de verdiği etkiyle. Şimdi evet bak mesai her zaman aynı şeyi yaşatıyorsun bize Muhammed. Getiriyorsun, getiriyorsun, getiriyorsun mesai saatinde zorla bize.
Böyle daha iyi olur, sen boş ver.
Şimdi bunlar organize. Bunlar bir çete. Örgütlü bir yapıdır. Kardeşim birbirinize silah mı çektiniz ya? Herkes evine gidebilir. Birisi bıraksa gitse bu kavga olmaz. Biliyorum ben. Şimdi bu olaylar üzerine biz devam edelim. Olayın yalnız Muhammed medyaya yansıması bu üç memurdan ikisinin sicillerinde kayıt var.
Evvelden vukuatları var.
Şimdi muhalefet olayın detayını kaybediyor. Muhalefet biz buradan iktidara nasıl geçirebiliriz?
Yani muhalefetin şeyi ne? Ya bunlar devlet memuruymuş. Birisi TAİ'de, TAİ gibi bir yerde efendim mühendismiş, öbürleri Çalışma Bakanlığı'nın bürokratlarıymış. Buraya kilitleniyorlar. Ve bunların iki tanesinin sicilinde kayıt var. Şimdi Muhammed, bir insanın sicilinden kayıt olması bir şey ifade etmiyor. Hukuk var. Hukuk var yani. Yani çok basit meselelerden dolayı da kayıtlar düşülebiliyor. Kendimizden biliyoruz. Fakat ben burada şöyle diyorum. Çarpan etkisi. Çarpan etkisi ben uydurduğum bir şey. Nedir bu? Şimdi şahıslardan birinde kayıt var ya, sıkıntı yok. Ama öbüründe de kayıt var. İki riskli adam yan yana gelip bak burada bir yapı kuruyorlar. Alem yapılıyor. Bu bugüne has bir şey değil. Ben sana söyleyeyim. Bak bunu açsınlar, incelesinler. Bunlar bir araya toplanıp haftanın belli periyotlarında bu şekilde eylemler yapıyorlar. Ya diyelim ki bir şarkı istediler, tamam dendi ki, ama bir sanatçı da ya benim repertuarımda yok, sesim uygun değil, şu anda onu söyleyemem dedi. Ya sen benim şarkımı hani şey gibi düşünüyor bu müşteriler. Ulan parası değil mi Allah köpek söyle şarkıyı. Ya sanatçıya bu gözle bakılıyor. Sanatçı gözüyle bakılmıyor. Hani 3-5 kuruş para hani itin önüne kemik atar gibi biz geldik burada mekana para veriyoruz. Sen bizim şarkımızı nasıl... Oğlum senin hizmetçin değil, kölen değil bu adam.
Kaldı ki senden fazla para kazanıyor.
Ne oldu? Allah da belanızı verdi. Allah sizi yerin dibine geçirsin. Bugün bunlar burada problem yapmasaydı birkaç zaman sonra başka yerde yine yapacaktı. Yine yapacaklar. Bunların fıtratlarında bu eylem var zaten. Ya bir kavgayı Muhammed 10 kişiyi ben çok zaman kendi arkadaş grubumdan engellemişimdir.
Peki son...
Yapılanın yanlış olduğunu tutup çekmişimdir. Doğru değil. Öyle değil, böyle değil. Ya kendimiz de kavga etmişizdir. Ama bu 5 kişinin içerisinde bir tane vicdanlı. Şimdi sen bak şimdi benim 5 arkadaşız, tamam mı? Birisi kafayı taktı o. Kavga çıkar sanatçı.
Evet.
İçinizden birisi 155'i aramayı bilmiyor mu? Çaktırmadan ben çok yapmışımdır. Ya arkadaşlar böyle bir tartışma ortamı var. Bizim arkadaşlar da bir ekip gönderseniz. Ya Muhammed bazılarına sen şahit oldun.
Evet.
Şimdi bu 5 tane insan evladı, ben tırnak içinde. Lan içinizden birisi. Bu adamlar dışarıda sanatçı bekliyor. Bu dışarıda beklemek bazen 1 saat 2 saat sürüyor. Evet babaanne, yine bizim videolarda her zaman sen rol mü çalıyorsun? Sen o bak şey olacak.
Reklamlarda oynatıyorlar diye patates matates reklam bir teyze. Şimdi ne diyoruz Muhammed? Yalnız ben üşüyorum, hastayım, bu kapıyı örtmem lazım. Evet. Oğlum hanginize nenesi bir dert, torunu bir dert. Benim derslerimi hep engelliyorsunuz ha. Bana hep taş koyuyorsunuz. Evet. Şimdi bu olay basit değil. Yani bunu şöyle yapacaklar. Suçu bir kişinin üzerine atacaklar. Diğer 4 tanesi vicdanlı rahat olarak 3-5 ay kaç sene neyse hapis yatıp çıkacak dışarıya. Ve bunlar yataklara rahat girecekler uykuya. 5'i de suçlu. Vurandan çok diğerleri suçlu. Hanginiz 155 aradınız? Ya bizim arkadaşımız alkol aldı, fazla gitti. Ya bir tatsızlık çıkmasın, bir ekip gönderin dediğinizde polis gelmedi mi ya? 10 dakikaya geliyor bir. Ya benim kadar mı poliste sıkıntı yaşadınız? Neyse. Şimdi bir de şey var. Bu insanları adlilik ol. Bunların 5'inin alkol muayenesi mutlaka yapıl. Mekanda muhtemelen içmişlerdir ama uyuşturucu muayenesi. Adli vakalarda ve trafik kazalarında alkol muayenesi yapılıyor Muhammed. Uyuşturucu da yapsınlar. Uyuşturucu daha. Bununla ilgili Metin Akpınar'ın çok güzel bir skeci var. Onu da arkadaşlar bir şey yapsınlar. Bunların saçlarından mı dedik ya, bu iki sabıkalı, üç, hani ben senden daha deliyim, ben senden daha karizmayım, daha serseriyim gibisin. Hani biri o yapıyor, biri o yapıyor. Yani bu bir noktada sidik yarışına geliyor. Peki bu bayanları biz merak ettik. Bu bayanlar normal bir... Bunlar bürokrat mı? Nerede çalışıyor? Ne iş yapıyorlar? Hangi okulda memurlar? Niye yazmıyor? Adları niye yok? Erkeklerin niye var? Sırf erkeklerin isimlerinin orada olması bürokrat memur olmaları. O zaman böyle bir kanun mu var? Yani memurların adı yazılı, soyadı kısaltıldı, diğer insanların yazılmaz. Kim olduğunu bilelim.
Tabii.
Bakalım geçmişlerinde ne yapmış bunlar. Evet. Şimdi devam ediyoruz Muhammed. Şimdi şöyle bir olay var. Bu muhalefetin şeyi diyor ki bunların madem sicillerinde kayıt var, bunların niye memur? Dünyada da böyledir. Yani devlet memurluğunu engelleyen suçlar vardır. Engellemeyen suçlar vardır. Bir de zaman aşımı vardır. Adam üniversite yıllarında elektrikli kaçak kullanmış. Elektrik idaresi buna hırsızlıktan ceza, memurluğa atanamayanlar var. Öğrencilik zamanında kaçak elektrik almışlar. Hadi diğer arkadaşlar oluyor, biz de alalım ne olacak gibisinden. Bir sürü sıkacak konu oluyor.
Ütünün üzerine yumurta pişiriyorlar. Hani elektrik kaçak ya. Veya camları açıyorlar, ısıtıcıyı sonuna kadar körüklüyorlar. Elektrik idaresi de bir gün yakalanıyor. Yakalanmayan devam ediyorlar. Yakalananı %1 hırsızlıktan sabıka yiyor ve memur olamıyorlar. Şimdi bu adam 18-20 yaşında bu haltı yemiş. Hani bizim köyün tabiri bir şeyi yemiş derler de. Gelmiş 50 yaşına. Şimdi yani bundan dolayı yani geçmişinde yıllar geçmiş, bu af denilen bir kavram var. Sana diyor ki cezayı, evet sana bu cezayı verdik ama Muhammed diyor 5 yıl 10 yıl sen bunu işlemezsen biz bunu işlenmemiş sayacağız. Cezadan maksat nedir?
Bir daha evet.
Suçun tekrarını aynen engellemek. Çünkü birçok masum insan bazı şerefsizler yüzünden sicillerine kayıt geliyor. Buna da en güzel örneği biz hani birkaç video çektik. Aşık Mahsuni Şerif'in şarkısı vardır. İki yalancı şahit. Bak Muhammed, ben ders şunu diyebilirsin. Ya ben uyuşturucuyu almadım, ben uyuşturucuyu kullanmadım, ben uyuşturucuyu satmadım, polis koymuş diyebilirsin. Polisin dünyada da böyledir. Birinin çantasına, evine, arabasına uyuşturucu koyduğu az görülen bir vaka değildir. Bunu diyebilirsin. Çıkarsın dersin ki ben koyduysam kardeşim parmak izimi getir. Poşet üzerindeki neyse çantadaki parmak izimi getir. Ama iki namussuz yalancı şahide karşı hiçbir şey yapamazsın. Ben orada değildim diyemezsin. Ben yapmadım diyemezsin. Ben vurmadım onlar vurdu diyemezsin. İki namussuz yalancı şahide karşı hiçbir şey yapamazsın. Bununla ilgili biz de mağduruz. Aşık Mahsuni Şerif de mağdur. Çünkü Muhammed eğer bir yerde organizasyon, suç örgütü kurulmuşsa oradan uzaklaşmanız lazım. Yani bakın bir olaydan dolayı size yalancı şahitlerle beraber iftira atılıyor ise bunun bir tık sonu ölümünüzdür. Bu organizasyon, bu namussuzlar insan öldürmekten geri durmazlar.
Amaçları uğruna her şeyi yapar.
Bir hoca olarak ben size, evet, belli bir amaca gidiyorlar ve örgütlü yapıdalar. Adı konmasa bile fark, mesela bizim hukukumuzda da var. 3 ve üzeri örgüte girer Muhammed. Ya bizim hiyerarşimiz yok. Hayır, siz 3 kişi ve üstü bunu yaptınız. Örgütlü suça girecek. Şimdi bununla ilgili Kur'an-ı Kerim'de bir kıssa var Muhammed. Ona da değinelim. Şimdi Hazreti Musa'nın çok uzun yıllar ben bunu düşündüm. Yani kendi kafam. Hazreti Musa'nın bizim mealciler de hep Hızır diye, hani Google'a da girseniz Hızır Aleyhisselam'la olan kıssası. Burada Hızır bizim kültürümüzde yok. Ya galiba İran etkisiyle geliyor diyorum.
Hani üç peygamber var yani İdris, İsa ve Hazreti Hızır'ın ölmediği işte değişik katlarda sen bu Risale-i Nur'da Said Nursi de biraz değinmiş bunlara. Şimdi şöyle bir kıssa. Hazreti Musa'yı Allah diyor ki biz bir şeyle tanıştırdık, kulumuza gönderdik diyor. Bu kulumuz diyor bak. Abd. Hani kul da aslında işte Bizans'tan geliyor. Yani kul kelimesi dini mesela genelde Araplar abdı der ama Bizans Roma geleneğini buna kul derler. Neyse bu konulara çok kelimelere takılmadan devam edelim. Şimdi şöyle diyor ki orada çok güzel bir şey var. Hazreti Musa Kehf suresi 66. ayette, ben şuradan okuyayım. Hazreti Musa o salih bir kul diyor Kur'an-ı Kerim. Sana öğretilenden bana da öğretmen için sana tabi olabilir miyim? Hazreti Musa diyor ki ona sana öğretilen ilimden diyor bana da öğretmen için sana tabi olabilir miyim? Bu sefer o salih kulun ve nedense Hızır olarak çevrilen şahsın şu ifadesi geliyor. Sen diyor bana diyor tabi olamazsın. Şöyle söylüyor hatta. Özünü kavramaya kuşatıcı olmadığın şeye nasıl sabredebilirsin? Güzel bak. Yani senin bilgisayar Muhammed sen yazılımcısın değil mi? Bilgisayarın kapasitesi şu kadar çikotayt. <laughs> Şimdi karşı taraf diyor ki böyle yapalım lan. Oğlum bunun kapasitesi bu kadar çikotayt. Senin yapalım eylem dediğin bunun çok üstünde. Sen diyorsun ya sen bunu yapamazsın, anlamazsın. Ya yapalım edelim. Musa'nın olayı da bu. Senin kapasiteni adam görüyor, yok diyor bu seni aşar. Bir daha söyleyeyim. Özünü kavramaya kuşatıcı yani ihata edemediğin, beyninin kapasitesi almayacak bir olaya nasıl sabredeceksin diyor. Musa da diyor yaparız ederiz sen merak etme ben sabrederim falan. Hani böyle gençlerde çocuklarda olur ya. Şimdi bu çok önemli bir şey. Bak Muhammed geçen bir video yaptık. Bizim Bursa'dan Alper Özdemir hocamız demiş ya hocam ben Gazali ile ilgili dediğin yere katılmıyorum. Şimdi İmam Gazali'nin bunu iki bölüm mü yapsak acaba Muhammed? İmam Gazali'ye o kadar şey yaptık. Bir taraftan çok övüyoruz, bir taraftan çok eleştiriyoruz. Ama bu insan olduğunu gösterir. Bak Musa değil mi?
Doğrusuyla yanlışıyla.
Musa burada. Musa burada ya.
Evet.
Musa, Hazreti Musa ya insandır bu. Eğer bizim amacımız nedir? Hatalarımızı minimum kılmak, iyi işlerimizi yüksek tutmak. Amacımız budur. Mükemmellik insana özgü değil. O zaman sen meleksin demektir. Yani sen artık makinasındır. Robota bağlamışsındır. İnsan hata yapacak ki.
Şimdi İmam Gazali'nin benim beğendiğim, çok hoşuma giden sözlerinden bir, her ne kadar matematikçi olsa da Muhammed, bizim içtihattaki alimlerimiz, şimdi Sünni kesimi söylüyorum. Ebu Musa el-Eşari, İmam Maturidi. Şimdi biz Hanefiler amel olarak Ebu Hanefi ve talebelerinin içtihatlarına göre amel ediyoruz ama inanç olarak, kafa olarak Maturidi mezhebine göre amel ediyoruz. Mesela Şafiler, İmam Şafi ve arkadaşlarının ekibinin, ekolünün içtihadıyla amel ediyorlar namazı, orucu. Ama itikatlarını Ebu Musa el-Eşari'ye göre yapıyorlar. Şimdi bu iki tanenin yanına ehli sünnet dünyasında ben de o görüşteyim. Belki bunlardan daha da fazlalığı vardır. İmam Gazali içtihat alimidir. Şöyledir. İtikatta bir içtihat alimidir. Gerçekten İmam Gazali'nin itikadı dini. Hani ya bu kadar süper bir matematikçi değil mi Muhammed? Bu kadar bilim insanı aynı zamanda dinde de çok büyük bir hüccet. Bunu şurada dünya 70 ve 73 yıllar arasındaki satranç şampiyonu Robert James Fischer'a, o meşhur yani efsane oyuncuya, rahmetli oldu 2008'de. Diyorlar ki ona şöyle bir ünvan takıyorlar Muhammed. Sen bir satranç dahisisin diyorlar. Robert James Fisher'ın cevabı çok enteresan, çok düşündürücü. İnsanlar pas geçiyor. Hayır diyor. Ben satranç dahisi değilim diyor. Ben satranç oynamayı tercih etmiş bir dahiyim. Bunu üstüne basa basa söylüyor. Ben ne iş yapsaydım eylemlerim benim dehamı orada gösterecekti. Şimdi İmam Gazali işte tam bu tanımlamaya uyar. Matematikte zamanının en büyük hüccetidir. Bilimde, teoride. Ama daha sonraki yıllarda itikat konularına girmiştir. Orada da dehasını göstermiştir. İmam Gazali'nin beni bitiren çok önemli bir yorumu var. Şimdi insanlar Muhammed konuşurken mesela ihtiyarlar, avam, Ya Rabbi işte bizi cennetini nasip eyle, Ya Rabbi şunu ver, Ya Rabbi huri ver, Ya Rabbi Habibine komşu eyle, bak klasik şeyler. Ya Rabbi en nihayetinde bizi cemalinle müşerref. Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerde diyor ki Ödül olarak diyor en nihayetinde Allah'ın cemalini görecekler. İmam Gazali diyor ki bütün ayetlere rağmen İmam Gazali tersini söylüyor. Hayır diyor. Kul diyor ilahı Allah'ı göremez. Göremez. Matematikten söylüyor bunu. Senin onu görmen için onu ihata ediyor olman lazım. Onun sınırlarını ve kapasitesini kapsıyor olman lazım. Senin diyor böyle bir kapasiten yok. Kulluk olarak zaten nakıssın, öbürü ise sınırsız. Bunun üzerine şöyle söylüyor. Tamam diyorlar yani Allah'ın cemalini hepsini her şeyini tam olarak görmeyebilir ama diyor küçük bir hayır. O zaman yine itikada karşı Allah cüzlere, şubelere ayrılamaz. Bölümlere ayrılamaz. Bu bölüm bölüm bir şey değildir. İşte İmam Gazali'nin bu sözü mesela içtihadı bütün ayetlere rağmen hayır diyor. Kim olursa olsun, isterse Musa olsun, isterse İsa olsun. Hiçbir kul Allah'ı ihata edemez diyor. İşte Gazali'nin de böyle güzel şeyleri var. Şimdi Muhammed şöyle söyleyelim. Bunu ara verelim mi? Dakika bilgisi istiyorum.
28-29.
Ara verelim. Ben hem işe hazırlanayım hem de önemli noktalara da giriş yapmaya başladık. Burası da bir 20 dakikamızı daha alır. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Devamını inşallah çekeriz. Siz de seyredersiniz.